Mona Lisa resmini çizmek isterdim. Hatta onu ayakta ve saçlarını siyah ve uzun olarak çizmek isterdim.
Öncelikle Mona Lisa'yı seçerdim. Biraz alnını küçültüp kaş çizerdim.
Çocuk ve dünya.
Mona Lisa'yı yapmak isterdim. Mona Lisa'nın mutlu mu yoksa mutsuz mu olduğunu daha netleştirmek isterdim.
Dünyamızı koruyan bir robot.
Yanlış yaptığım konularda beni uyarmasını isterdim.
Polis robotlar icat ederdim.
Ödevlerimi yapabilecek.
Oyun parkının bazı yerlerine hızlandırıcı aletler koyardım.
Bir yol tasarlardım ve bu yol kaplumbağaların hızlıca dolaşmasını sağlardı.
Kale yapardım.
Kaplumbağaların girebileceği bir havuz yapardım.
Yemekleri yaparken sevgiyle yapardım ve güzellikle yapardım. Yemekler daha güzel olsun diye. Şeker ekleyeceğim çünkü şeker şeker gibi tadı ekler.
Dedemin bakkalı olurdu. Çünkü çok sürükleyici ve çok eğlenceli bir kitap.
Atamızın nutuğu olurdu.
Çocuk kalbi olurdu.
Küçük bayan gün ışığı olurdu.
Basketbol değiştireceğim kural ise yarı saha ihlali.
Futbolun ofsaytını kaldırırdım.
Google'un tasarımının fikrini ben bulmuş olmak isterdim. Google Earth'ın olmak isterdim.
Star Walk. Star Walk en iyi mobil yıldız izleme uygulamasıdır.